En kısacık aydın, gözün aydın. Kederin on bir aydan uzun oldu. Bu sene az yağan karın devamı sanırım siyah saçlarımıza yağdı. Nemrut Dağı'ndan umut rüzgarı esmeli. Bu sene bahar ülkeme erken gelmeli ve ilk çiçekler Maraş'ta açmalı. Nemli gözlerden düşen yaşlar yaz yağmuru gibi kısa sürmeli. Bütün memleket için üşüdü ya enkaz altında kalan çocuklar. O yüzden erken dönsün göçmen kuşlar. Yaz gelmeden coşsun Adana güneşi. Bir bahar gelmeli ki san- sanki cennetin kardeşi. Deprem sonrası sıfır atık geri dönüşüm atölyemizi tekrar faaliyete geçirdik. Bu faaliyette kullandığımız malzemeler e, kağıt, pet şişe, cam. Bu atık malzemeleri, geri atık malzemeleri tekrar kullanır hale getirerek e, hem çevreye katkıda bulunuyoruz, hem güzel zaman geçiriyoruz, güzel vakit geçiriyoruz, hem de üretim yapmış oluyoruz. Sıfır atık, sıfır kayıp diyoruz. Gerçekler hayallerle başlar ve F Ç Atölye iş başında. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her şey daha güzel olsun, daha güzel olacak diyoruz ve geleceğe umutla bakıyoruz.